Sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, bugün ne yapalım dedim. Bugün 5 çayının yanına pratik, kolay bir poğaça yapmak istedim. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Poğaçam için burada bir miktar göz kararı peynir rendeledim. Köy peynir sevgili izleyicilerim. 2 adet yumurta kullanacağım. 1 çay bardağı zeytinyağı. Şöyle biraz büyük bir bardak normal bardaktan süt. Bir bardak da ılık su kullanacağım. Suyum kaynar olduğu için sütümle ılıştıracağım. Yalnız su bir bardak olacak. Arası içinde bir miktar tereyağı kullanacağım. Şimdi yoğurma kabıma malzemelerimi alıyorum ve hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Sevgili izleyicilerim, mayayla şekeri unutmuşum. Şimdi şekerle mayayı aktifleştireceğim sevgili izleyicilerim. Şimdi mayamı sütle, şekerle, sıcak suyla şöyle eritiyorum sevgili izleyicilerim. 5 çayının yanına hemen yap, çayla iç. Evet, yaş maya zaten çabuk eriyor arkadaşlar. Havalar da sıcak, hamurun mayası hemen gelecek. Şimdi yağını ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. 2 yumurtanın beyazını, bir tanesinin de sarısını ekliyorum. Bunları da şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Bismillah. Şimdi ununu ekliyorum sevgili izleyicilerim. Kaç bardak un alacağını ekledikçe Karar vereceğim. 2 bardak. Aziz Allah. Şöyle bir yemek kaşığından da az tuz. Tuzu üzerine atıyorum bunun sevgili izleyicilerim. Bunu önceden ölçmemiştim. Şimdi yoğurdukça katacağım. Yumuşak bir hamur olacak. Sevgili izleyicilerim, biliyorsunuz poğaça hamuru ne kadar yumuşak olursa poğaça o kadar yumuşak olur. Değerli kardeşlerim, hamurumu bir güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvamı. Toplamda ben buna 7 bardak un kullandım. Tabi siz unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ununuzu eklersiniz. Şöyle hafif bir üzerini de yağlıyorum ele yapışmaması için sevgili izleyicilerim. Çünkü yumuşak bir hamur. Şimdi üzerini streç filmle kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi hamurumun mayası gelmiş sevgili izleyicilerim. Neredeyse 3 kat kabarmış maşallah. Yarım saat olmadı. Havalar çok sıcak olduğu için çabucak mayası geldi sevgili izleyicilerim. Ankara bugün yanıyor. Arkadaşlar şöyle hafifçe bir havasını alıyorum hamurumun. Şöyle bir kenara alıyorum. Ve az sonra yapmaya başlayacağım. Sevgili izleyicilerim, şimdi hamurumdan bir miktar aldım. Şöyle küçük parçalar halinde ayırıyorum. Ve poğaçamı yapmaya başlıyorum. Şöyle önce küçük bezeler yapıyorum. Şöyle şöyle sevgili izleyicilerim. Hamurumun yumuşaklığını, kıvamını görüyorsunuz.
Diğer hamurlarıma da aynı işlemi yapacağım. Şimdi şöyle nasıl yaptığımı da sizlerle bir paylaşalım. Burada tereyağım var. Sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Şöyle arasına bir miktar tereyağı alıyorum. Peynirlerimi de bu şekilde yaptıktan sonra toparlıyorum şöyle. Bu şekilde yapacağım sevgili izleyicilerim. Şöyle şey de atabilirim. Bıçakla bir çizik de atabilirim. Böyle de güzel oluyor. Piştiği zaman arası açılıyor. Bu şekilde tepsime alıyorum. Sevgili izleyicilerim, ben işleyinceye kadar hamurlarımı bu şekilde hepsini hazırladım. Arasına da tereyağını sürdüm. Şimdi peynirini ekliyorum. Sevgili izleyicilerim, ben buradan yine bazı arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Geçen videolarımda da paylaştım. Bazı, yani bana videolarıma sık gelen, nasıl diyeyim, kalıcı dostlar var bazı arkadaşlarımın içinde arkadaşlar. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Ramazan Usta'nın Lezzet Sofrası, Ramazan kardeş, gerçekten videolarını beğenerek izliyorum. Sizle ilk tanıştığımda sizi ben Antepli zannettim. Dedim tam bir Antep sofrası diye düşündüm. Erzurumluymuşsunuz arkadaşım, komşum. Çok teşekkür ederim. Siz de evet videolarıma hemen geliyorsunuz. Güzel yorumlarınızı alıyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Sevgili izleyicilerim, güzel çiçeklerim, siz de öyle arkadaşım. Canlılarıma da çok katıldınız. Videolarıma da geliyorsunuz. Sizlere de buradan teşekkür etmek istiyorum. Sevgili izleyicilerim, aklıma gelenleri aralıklarla sizlerle paylaşacağım. Yani unuttuklarım kusura bakmasın. Yine dediğim gibi başka videolarımda inşallah onlara da yer veririm. Sevgili değerli takipçilerim, hepiniz benim için çok önemlisiniz. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepinizden çok güzel yorumlar alıyorum. Sevgili izleyicilerim, poğaçalarımı bu şekilde yapıyorum. Mor günlük. Mor günlük, o arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. O da genellikle geliyor videolarıma. Tabi bu bana gelenlerin hepsine ben de anında gidiyorum. Hiçbirini ihmal etmiyorum. Sevgili izleyicilerim, hiç kimsenin hakkı geçsin istemiyorum. Ben bir günde bana 200 kişi geldiyse inanın ki ben iki telefondan o 200 kişiye de aynı gün cevap veriyorum. Aynı gün videolarına gidiyorum.
Ondan sonra Bilim Kültür Sanat, o kardeşimiz de çok teşekkür ederim. Hep gelir videolarıma, güzel yorumlar yapar. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Aklıma geldikçe yine sizlerle sayacağım arkadaşlarımı, sevgili izleyicilerim. Dediğim gibi unuttuklarım kusura bakmasınlar. Başka videolarımda da onlara yer vereceğim inşallah. Maviş Gözlü, Maviş Gözlü de öyle. O da hep gelir videolarıma ablacığım ablacığım diye güzel güzel de yorumlar yapar. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Poğaçalarımı da bu arada böyle tepsime alıyorum sevgili izleyicilerim. Başka kimler vardı? En iyi dostlar. En iyi dostlar da canlılarıma çok katıldı. Allah razı olsun. Yine videolarıma hep gelir. Çok güzel kanalı var bu saydığım arkadaşlarımın sevgili izleyicilerim. Hepsinin de kanalı güzel ama yani sürekli takip ettiğim için ondan biliyorum bu arkadaşlarımı. Onların da kanallarına gidip videolarını izleyip komşu olmanızı isterim. Gerçek Tat bu arada. Gerçek Tat'ın da çok güzel videoları var. Kanalı var sevgili izleyicilerim. Şimdilik bu kadar. Aklıma geldikçe yine sizlerle paylaşırım inşallah. Ben de poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Sevgili izleyicilerim, poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Bu arada aklıma gelen arkadaşlara da yine teşekkür etmek istiyorum. Evet, Gerçek Tatlar var. Gerçek Tatların da çok güzel bir kanalı var sevgili izleyicilerim. Çok güzel de videoları var. Ona da gitmenizi tavsiye ederim. Gülizar'ın Günlüğü arkadaşım. Sana tekrar tekrar geçmiş olsun. Seninle paylaşıyorum. Aynı rahatsızlıktan ben de müzdaribim. Onun için sana destek olmaya çalışıyorum Gülizar Hanım. Rabbim Şafi ismiyle şifanı verir inşallah arkadaşım. Moralini yüksek tut. İyileşeceksin inşallah. Evet arkadaşım Abdullah Samet Başoğlu. O da çok güzel şeyler paylaşıyor. YouTube'la ilgili çok güzel bilgiler paylaşıyor. O da benim için çok değerli bir kardeşimiz. Allah razı olsun. O da bütün videolarıma gelir sevgili izleyicilerim. Kırık Kanat. O arkadaşımız da öyle. Yeni komşuyuz ama genellikle bu arada komşu olalı bütün videolarıma gelir. Ona da gitmenizi tavsiye ederim. Çok güzel kanalı var. Fikir Al. Fikir Al da öyle. Onun da çok güzel kanalı, videoları çok güzel arkadaşlar. Beğeniyle izliyorum, severek izliyorum. Kendisini de çok seviyorum buradan. Evet, Fikir Al'dan sonra Adana Seyhan kardeşimiz. O da sadık bir dost. Onun da videolarına gidebilirsiniz. Bu söylediğim arkadaşların hepsi kalıcı arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim, samimi arkadaşlar.
Asan ve Lazan mıydı, Laziz miydi? Okuyamadım onun ismini. O da çok iyi arkadaşımız. Onun da kanalı güzel, videoları güzel. O da genellikle kalıcı bir dost. Asem ve Laziz diye. Ondan sonra kimler var daha sevgili izleyicilerim? Çok arkadaşlarım, çok sadık dostlar var ama şu an aklıma gelmiyor hepsi. Gerçekten bazıları geliyor. 2 gün durmuyor, 2 videona gelmiyor, gidiyor. Bazı gün 6-7 videoya arkadaşa gidiyorum. Hiç gelen olmuyor. Bazı günde gittiğin anında geliyor. Bilmiyorum yani. Ama ne kadar dürüst olunursa bu YouTube'da o kadar insanlar adına iyi bir şey. Bilmiyorum, kimsenin hakkı geçmesin diye de özellikle özen gösteriyorum. Sevgili izleyicilerim, İnşallah kimsenin hakkı kalmaz bende. Evet, bu şekilde önceden böyle hazırladığım için iyice yumuşacık olmuş sevgili izleyicilerim. İyice kabarmış. Umarım çok güzel bir poğaçam olacak. Şimdi tereyağıyla arasını da yağlıyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor sevgili arkadaşlarım. Denemenizi tavsiye ederim. Herkes yapıyor poğaçayı gerçi. Herkes farklı farklı ölçülerle yapıyor. Herkesinki de kendine göre çok güzel oluyor. Ben de bu şekilde şöyle çayın yanına hemen pratik yaparım dedim. Bir tepsi olacak. Bu ölçülerden, verdiğim ölçülerden bir tepsi poğaça olacak sevgili izleyicilerim. Sevgili kardeşlerim, poğaçalarım bitti. Tam bir tepsi oldu verdiğim ölçülerden arkadaşlar. Tepsi mayası da geldikten sonra yumurtasını sürüp fırına göndereceğim. Değerli arkadaşlarım, poğaçalarımın tepsi mayası da geldi. Gördüğünüz gibi şahane kabardılar maşallah. Şimdi yumurtasını sürüp fırına göndereceğim. Değerli kardeşlerim, yumurtasını da sürdüm poğaçalarımın. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Sevgili izleyicilerim, poğaçalarımı fırından aldım. Şimdi üzerine şöyle bir havlu peçete kapatıyorum.
Hiç hastalıktan gidemiyor.
Bezin deterjan kokusu çıkabiliyor onun için. Şimdi üzerini kapatacağım. Sevgili izleyicilerim, poğaçalarımı fırından aldıktan sonra bir müddet dinlendirdim. Şimdi sizlere şöyle bir doku testi yapıyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Pamuk gibi olmuş. Şöyle göstermek istedim sevgili izleyicilerim.
Evet sevgili izleyicilerim, bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.